İyi günler sayın seyirciler. Üniversite Tercihleri programıyla karşınızdayız. Bugünkü ilk konuğumuz Gaziantep Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Yavuz Coşkun. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Üniversiteden önce biraz Gaziantep ilinden bahsetsek, şehrinden bahsetsek.
Şehri Ayntabı Cihan demiş Evliya Çelebi. Dünyanın göz bebeği şehir. Bugün de öyle, geçmişte de böyleydi. Kadim medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Cumhuriyet tarihinde destansı bir savunmayla İstiklal Savaşı'nı kazanarak ve dünya tarihine örnek olacak bir savunmayla bugünlere kadar da müteşebbis ruhuyla üretim kapasitesi yüksek bir sanayi, ticaret, kültürün, tarihin şehri, Orta Doğu'nun başkenti. Her ne kadar buradan işte bir Güneydoğu'da bir şehirden falan gibi bir algı olsa da gidip görüldüğü zaman 2 milyon nüfusuyla, dinamik, modern şehir yapısıyla, dünya iltisaklarıyla, bağlantılarıyla, 180 ülkeye ihracat, Avrupa Birliği'nden Afrika ülkelerine kadar, Amerika'dan Çin'e kadar her türlü ülkeyle irtibatları olan dinamik bir kentten bahsediyoruz. Yani bugün işte Suriye'ye komşuyuz vesaire falan ama bizim için her türlü dezavantaj şehir olarak avantaja çevrilebilecek bir ögedir. Ve çok şükür sosyal barışı temin etmiş. Ciddi göçe rağmen, nüfus artışına rağmen sosyal barışı temin etmiş dinamik bir kent.
Bu dinamizm veya sosyal barış ya da şehrin bugüne kadar kalkınmışlığı kendi dinamikleriyle, öz dinamikleriyle ağırlıklı olarak kalkınmışlığı üniversiteye de doğrudan yansıyor.
Şimdi üniversitede tabii ki doğrudan yansıyor. Dünyanın 7 tane kalkınan şehrini tespit etmiş Dünya Bankası. Dünyanın diyorum, Türkiye'nin değil. Bunlardan biri Gaziantep. Yani Türkiye'yi taşıyan şehirlerden biri. Böyle bir şehirde de böyle kadim bir üniversite var. 40 yıllık özgeçmişe sahip. Bugün 42. yılını kutladığımız 1973 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne bağlı bir kampüs olarak başlayan, 87'den beri de bağımsız bir üniversite olan kadim bir Gaziantep Üniversitesi. Artık Türkiye'nin önde gelen ilk 10 üniversitesinden hangi ölçekte alırsanız alın, uluslararasılaşmış, 87 ülkeden öğrencisi olan, uluslararası öğrencisi olan, çok dinamik, çok çağa ayak uyduran ve ciddi anlamda artık uluslararası ve uluslararası ölçekte ve Türkiye'nin önde gelen üniversitelerden biri olan Gaziantep Üniversitesi'nden bahsediyorum.
Hocam üniversitenin bugüne kadar,
Evet.
şehrin daha doğrusu bugüne kadar gelişmişliği üniversiteye de doğrudan yansıyor. Ancak üniversitenin yapısallaşması içerisinde çok geniş bir yapısallaşması var. Hem akademik anlamda hem de binalar veya alt yatırımlar anlamında. Çok çeşitli fakülteleriniz var. Tıp fakültesinden başlayarak İlahiyat Fakültesine kadar devam eden. Biraz bunlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Biz kapsamlı bir üniversiteyiz. Butik bir üniversite değiliz.
Kaliteli, büyük bir üniversiteyiz. Hemen hemen her alanda hem ciddi eğitim, araştırma derseniz araştırma, öbür taraftan toplumla bütünleşme derseniz, bütün bu ayaklarda hakikaten kendini ispat etmiş bir üniversiteden bahsediyoruz. Özellikle son 5-6 yıl içerisinde ciddi kaliteli bir büyümeye imza atmış Gaziantep Üniversitesi. Bugün sağlık alanında tıp fakültesiyle, 1000 yataklı hastanesiyle hem ciddi hizmet, organ naklinden tutun, her türlü tıbbi müdahaleye kadar yapılabilen bir modern hastanesiyle birlikte, çoğu sonunda İngilizce ve Türkçe tıp eğitimiyle, öbür taraftan kadim mühendislik eğitimi 1973'ten beri İngilizce eğitimiyle ve sosyal branşlarda her alanda artık bugün kendini ispat etmiş ve eğitim veren bir kurumdan bahsediyoruz. Şimdi baktığınız zaman bizim 15 tane fakültemiz var. 41 bin tane öğrencimiz var. Sosyal branşlar dediğiniz zaman ilahiyat, iletişim, hukuk veya diğer bütün eğitim fakülteleri, iktisadi idari bilimler fakültelerimiz. Bütün bunlara dikkate aldığında bu alanda bütün geniş bir yelpazeye sahibiz. Öbür taraftan fen bilimlerinde demin bahsettik, mühendislik başta olmak üzere. Fen Edebiyat Fakültemizden diğer bütün alanlarda mimarlık fakültemiz ki özellikle mühendislik fakültemizin İngilizce eğitim verdiğini, mimarlık fakültemizin İngilizce eğitim verdiğini de belirtmeliyim. Sağlık alanında da diş hekimliği, Sağlık Bilimleri Fakültesi ve tıp fakültemiz olmak üzere. Öbür yandan da Güzel Sanatlar Fakültemiz içerisinde gastronomiden sinema eğitimine kadar bir değişik alanlarda açılımı olan son derece geniş bir yelpazeye 15 fakülteye sahibiz. Son şirin, yemyeşil şehir içerisinde bir kampüse sahibiz. Yani kampüse geldiğiniz zaman zaten öğrenciler herhalde bir gelse kampüse, ya ben burada kalıyorum deyip <laughs> tezkere bırakıp kalacaklardır yani.
Onu yaşayan öğrencilerle tanıştık hocam.
Evet, evet, evet. <laughs>
Peki öğrencilerin hani tercihleri konusunda kendilerini yönlendirmede bulunurken genelde şunu görüyoruz. Sadece tek bir meslek odaklı gidiyorlar ama asıl önemlisi üniversitenin 4 sene boyunca, belki hazırlıkla beraber 5 sene boyunca, bazı lisans programlarında da 6 sene boyunca o öğrencinin orada geçireceği bir de süre var. O süre içerisinde çocuğun veya öğrencinin sadece akademik anlamda güçlü bir şekilde kendisine sunulan imkanlarla karşılaşması değil, bir de sosyal yaşantı olarak hani iyi bir altyapıyla karşılaşması kesin bir zaruriyet gibi artık. Çünkü kültürel gelişimi olsun, hayatının ondan sonraki basamaklarını nasıl yönetecekse onların altyapısını oluşturması olsun, sosyal hayatı olsun, o şekilde bir yapının verilmesi gerekiyor. Bu konudaki çalışmalarınız neler ki Gaziantep Üniversitesi'nin çok ciddi bir sosyal altyapısı olduğunu biliyoruz.
Şimdi o zaman şöyle bir paket program yapalım.
Tamam, dinliyoruz.
Yani bu bir yıldıza seyahat programı gibi olsun. Bu da parlayan yıldız Gaziantep Üniversitesi. Şimdi bu Gaziantep Üniversitesi'ne gittiğin zaman iyi bir eğitim alırsınız. Nasıl iyi bir eğitim alırsınız? Çünkü iyi bir akademik kadro var. Uluslararasılaşmış, kendini ispat etmiş, Avrupa üniversiteler ağına bağlı bir üniversitede eğitim almış olacaksınız. Dil eğitiminden tutun bütün alanlarda kendinizi özgün alanlarda mühendislikten matematiğe, tıptan hukuka kadar en iyi eğitim almış olacaksınız. Bir de ilkleri yaşamış olacaksınız. Bunun heyecanı ve bunun tecrübesini elde edeceksiniz. Mesela bir mühendislik eğitiminde Türkiye'de bir ilk, devrim anlamında bir ilk olarak internlik eğitiminden geçeceksiniz. Biz yaklaşık 4 senedir uyguladığımız bu eğitimle artık bugün öğrencilerimize hayata başladıkları zaman neredeyse 100 mezunumuzdan 80'inin iş bulduğu bir eğitim modelini uyguluyoruz. Bu Türkiye'de bir ilktir ve Gaziantep Üniversitesi markasını taşır. İnternlük. Bu mühendislikteki internlüğü iktisat ve iktisadi idari bilimlere, iletişim fakültesine, diğer fakültelere de uygulamaya başladık. Şunu gördük. Bu internlük staj değil, saldım çayıra Mevlam kayra şeklinde yapılan bir eğitim modeli değil. Çocuklarımızı, gençlerimizi birebir akredite ettiğimiz kurumlarda bir sahadan, bir akademiyadan danışmanla aylık olarak takip ettiğimiz ve üzerine titrediğimiz, bu anlamda da çok özgün ve ülkemiz için hakikaten son derece örnek olabilecek ve faydalı olabilecek bir model ortaya çıktı. Hani böyle fanusta yetişmiş sahayı bilmeyen insanlar yerine hem sahayı bilen hem teorik donanımı hem de üniversiteyle sanayinin o sıkça söylenen işbirliğinin altını dolduran, böyle sadece görüntüde kalan cümlelerden değil. Eğitim alanında iyi bir akademik kadro. Uluslararası yayın sıralaması bakımından, öğretim üyesi başına düşen yayın sıralaması bakımından veya diğer bütün ölçekler, URAP vesaire, bütün bu ölçekleri aldığı zaman ilk onda bir üniversite. Ama bu yıldıza seyahatte, bu üniversitede, bu parlayan yıldızda dop dolu bir sosyal, sanat, estetik, spor iklimini de teneffüs edeceksiniz. İmkanlar mı? Dolu. Gaün Sporyum'dan tutun, açık spor tesisleri vesaire. Yani bowling mi yapacaksınız? Kampüs. Daha tırmanma şeridini mi kullanacaksınız? Türkiye'nin en yüksek tırmanma şeridi kampüs. Pimpon mu oynayacaksınız? Bilardo mu oynayacaksınız? Yüzme mi? Açık, kapalı vesaire. Hepsi tenis kortları.
Sosyal bir etkinlik mi yapacaksınız? Sanat vesaire. Bütün bunlar hazır. İmkanlar hazır olduğu gibi biz öğrencilerimize bu anlamda desteğiz. Ve bu anlamda bunları yapmaları konusunda da teşvikçiyiz. Girişimci mi olacaksınız? Projeniz mi var? Yeni bir fikriniz mi var? Hemen. Çünkü bunu destekliyoruz. Fikri olan beri gelsin diyoruz. Gençlerimizi, yani yeter ki bize fikir söylesin. Hemen onu kucaklıyoruz. Hemen onu gerekirse kuluçka noktasına kadar taşıyıp fikrini ticarileştirme noktasına kadar taşıyan bir süreci gençlerimize yaşatmaya çalışıyoruz. Yani girişimci olacak elbette. İletişim becerisi yüksek olacak. Bunu da öngörüyoruz. Bunun için de gereken imkanları sağlıyoruz. Sanat, estetik tamam. İnsani duyarlılık. Gene Türkiye'de bir ilki orada yaşayacaklar. Toplumsal duyarlılık projeleri dersini alacaklar. Bu zorunlu ders. Toplumun kılcallarına girerek ve çok çeşitli projelerle, işte silahsız düğün mü dersiniz, okuyan sanayi mi dersiniz, orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür mü dersiniz, işte kent gönüllüleri mi dersiniz, toplumun şeyler, kültür karıncaları mı dersiniz? Her biri özgün bir projenin içerisinde yer alacak ve insana dair manzaralarla, insana dair eylemler içerisinde olarak kimi zaman gözyaşıyla, kimi zaman da sevinç gözyaşıyla kampüsle şehir arasında değil, gidip gelecek. Yani böyle, ve gelirken şöyle bir ağlayabilir. Ya ben Güneydoğu'ya mı gidiyorum falan. Ama giderken çok ağlayacak. Çünkü buradan bizim Gaziantep Üniversitesi'nden ağlamayacak. Tabii şimdi bir sürü üniversite var. Hepsi güzel. Çünkü ülkemiz için çok faydalı. Herkesin yoğurdu kimseye ekşi demez yani. Ama bizim yoğurdumuz, ben bir kere daha söylemiştim, hafif ekşi. Çünkü hakiki ev yoğurdu. Yani öyle şey falan değil tabii. Bu yüzden üniversitemizi, yani ben böyle devamlı öne çıkarmak için konuşsam bile açıp sitelerde, diğer birçok kaynaklardan tetkik edebilirler. Ama gençlere doğrusu ben olsam Gaziantep Üniversitesi'ni tercihlerimin arasında, önlerinde mutlaka bulundururdum diye bir tavsiyem olmalı.
Ya bence özellikle de gelinip gezilmesi gereken bir hani ortamınız var.
Evet.
En son işte Sporiumunuz Türkiye'nin en büyük spor tesislerinden bir tanesi.
Evet.
Üniversite Tercihleri Programı'na Gaziantep Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Yavuz Coşkun'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam şu ana kadar anlattıklarınızın dışında hani şunu anlamak çok rahat, yani içerik olarak anlamak çok rahat. Siz üniversiteyi artık bir Türkiye'de ciddi bir marka haline getirmişsiniz ve hani kurumlar açısından da lider konumlandırmayı başarmışsınız. Ancak bu Türkiye'de değil de sizin tanıdığım kadarıyla bir de uluslararası çalışmalarınız var. Hani Mevzuyu sadece Türkiye çapında etkin bir kurum olmaktan çıkartıp uluslararası etkinliğe ulaştırma gibisinden çok ciddi bir çabanızın sonucu <laughs> olarak da etkinlik haline getirdiniz. Bunu anlatabilir misiniz?
Şimdi hani dünyada o ilk 500 bin üniversite diyorlar ya, biz ilk 500'ün içerisinde değiliz ama ilk binin içerisindeyiz, 834 vesaire.
Evet.
Şimdi ondan sonra onun dışında kampüsün kapısından girdiğiniz zaman ana nizamiyeden böyle Birleşmiş Milletler gibi 80 tane 90 tane bayrak görürsünüz. Şu anda 87 tane. 87 bayrak, 87 ülkeden öğrencimiz olduğunu söylüyor. Yani bugün lisans, yüksek lisans, doktora bütün ayaklarda, bütün seviyelerde bizim 2300 yabancı öğrencimiz, uluslararası öğrencimiz var. Ve bunlar 87 ülkeden, Peru'dan Vietnam'a, Güney Afrika Cumhuriyeti'nden Çin'e kadar, Almanya'dan işte Orta Doğu ülkelerine kadar. Tabii Orta Doğu ülkelerinde Suriye ve Irak daha ağırlıklı yani. Ama bunlar yani üçte biri civarındadır bütün bunları. Geri kalan bütün dünyadaki ülkelerden neredeyse 87 ülkeden öğrenci alıyoruz. Kampüse girdiğiniz zaman bir uluslararası kampüs hüviyetinde bir kere insan, öğrenci manzaralarıyla bunu görüyorsunuz. Ama sadece o değil. Biz Exchange, Erasmus zaten bunu herkes yapıyor. Yani bu artık çok öğrencilerimiz tarafından bilinen bir husus olduğu için tekrar etmeme gerek yok. İşte bizim Avrupa'da onlarca, yüzlerce üniversiteyle, onlarca memleketle çok yakın ilişkilerimiz var. Birçok öğrencimiz her alanda yurt dışına gidiyor, yurt dışından bize geliyor vesaire. Erasmus dışında da kişisel veyahut da bazda, üniversitelerin ferdi bazda karşılıklı anlaşmalarımızın olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'e kadar birçok Hebei Üniversitesi vesaire. Bütün bunlarla akademik exchange, öğrenci exchange'i, bütün buralarda özel anlaşmalarımız, karşılıklı işbirliği anlaşmalarımız var Avrupa ülkeleriyle.
Ki oldukça fazla sayıda üniversiteyle yapıyorsunuz bunu.
Yani biz evet yani sadece onun dışında tabii birlikte projeler, sadece uluslararasılaşma demek yabancı öğrenci veya uluslararası öğrenci değil. O çok önemli bir ayak vesaire ama uluslararası projeler, uluslararası birlikte projeler diğer üniversitelerle vesaire. Bu anlamda da baktığınız zaman işte bizim Horizon 2020 olarak daha önce de FP7 dediğimiz çerçeve programları çerçevesinde bizim onlarda çok ciddi anlamda Gaziantep Üniversitesi'nin yeri ve adı vardır.
Oraya gelmişken yani bu Ar-Ge ayağında biz gene bir başkayız. Yani nasıl bir başkayız? Bizim mesela teknoparkımız var.
Tam onu söyleyecektim. Yani tıp konusunda mesela çok ilerisiniz. Bildiğim kadarıyla İlahiyat Fakülteniz için de ciddi yatırımlar oldu. Ama bir de hani mühendislik fakülteniz ve bunun devamı olan Teknopark. Hani burada da ciddi şekilde yatırımlarınız var ve geri dönüşlerini de almaya başladınız.
Şimdi üniversite sanayi işbirliği Gaziantep için çok hayati bir konuydu.
Yani mevzu sadece internlük çalışmanızla olmuyor.
Hayır, hayır, bu bir ayaklardan bir tanesi.
Yani orada kalmadı, yani o sadece hani çok çok daha fazla basamama.
Hayır, üniversite ve sanayi işbirliği, üniversite toplum işbirliği bizim önümüzdeki kararlı bir hedefimizdi. Yani biz toplumla mutlaka hemhal olmak, iç içe olmak ve ona karşı bir şey üretme sorumluluğunu hep kendimizde hissettik. Yönetim olarak da bu hedefi önümüze koyduk. Şimdi öyle olunca biz üniversite sanayi işbirliği de bu toplumla olan işbirliği noktasında çok hayati bir öneme haiz. Çünkü baktığınız zaman Gaziantep devasa bir sanayi. Üretiyor, satıyor. Ama bir yerden yeni ürünlere ihtiyaç var. Bilginin ürünün içerisine tabiri caizse gömülmesine gerek var. O zaman bu bilgi nerede? Akademiyada. Biz bunu bir araya getirdik. Bugün değil, bundan 4-5 yıl önce arama toplantılarıyla, strateji belgeleriyle, teknoparkla, bugün artık çok özenli, çok özellikle Target dediğimiz özel işte bugün şirketimizle bu hizmeti veriyoruz. Yani fikri olan biri gelsin. Fikri olmayana da fikir verelim sana diye insanları dürttüğümüz bir şekilde doğru anlamda, pozitif anlamda ve insanlara bir şekilde yardımcı olmaya çalıştığımız veya fikri olanların fikrini hayata geçirmeye çalıştığımız çok önemli bir yapı ortaya çıktı. Ve çok güzel bir ilişki ortaya çıktı. Şimdi artık teknolojik ürünleri alacağız. Yani Gaziantep Üniversitesi öyle sosyal, estetik vesaire, üniversite sanayi işbirliği bütün alanlara baktığınız zaman orada bir ayrıcalığı olan bir yerdir. Açsınlar. Gaün TV'miz var, oraya bir baksınlar. Birçok şeyimiz var. Tabii 20 dakikada bütün bunların hepsini saymamız mümkün değil.
Hocam anlatmak mümkün değil açıkçası. Yani sığdırmak mümkün değil.
Evet, evet.
Ama bugün konumuz olduğu için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Tekrar inşallah bir araya geleceğiz daha sonrasında.
Çok teşekkür ederim.